Bir aylık bir bebeğin büyüme ve gelişmesinden bahsedecek olursak, bildiğiniz gibi yeni doğan bebek dünyaya geldiği ilk anda, ilk 9 ay anne karnında olan güvenli ortamdan ayrıldığında kendisini oldukça yalnız ve şaşkın hissetmektedir. Hatta bazı psikologlar bu bebeklerin yalnızlığını işte uzayda tek başına asılı kalmış ama hiçbir ekipmanı olmayan bir astronotun duyduğu hislere benzetmektedirler. Yani bebek o kadar kendisini yalnız ve savunmasız hissetmektedir. Dolayısıyla biz annelere ve babalara ne görev düşüyor? Yeni doğan bebek çok sık kucaklanmak ister, çok sık anne memesine gelmek ister. Burada koşulsuz olarak vermemiz gereken bilgi, bebeğinizin hem fiziksel hem de zihinsel olarak gelişmesi açısından en önemli beslenmenin anne sütü olduğunu vurguladıktan sonra ve bebeğinizin sağlıklı zihinsel gelişmesini göstermesini arzu ediyorsanız ilk 6 ay anne sütü vermenin çok önemli olduğunu öncelikle burada vurgulamak isterim. Bir aylık bebeği nasıl geliştirebiliriz? En çok annelerden bize sorulan soru, bebeğim yeni doğan bebek görüyor mu? Yeni doğan bebek görüyor ama şöyle görüyor. Yani sizin yüzünüzü net olarak seçemiyor. Ama siz bebeğinizin yanına geldiğinizde, yüzünüzü bebeğinizin yüzüne yaklaştırdığınızda bir karartı hissediyor. Siz çekildiğiniz zaman da ortam aydınlanıyor. Yani yeni doğan bebek gözünüzü, kaşınızı ayrıntılı olarak seçemez. Bunun için biraz zamana ihtiyacı var. Peki ne yapar? Yüzüne ani bir ışık geldiğinde gözlerini kırpabilir. Siz ona seslendiğinizde hareketleriyle sizin sesinizi duyduğunu size hissettirebilir. Bebeği kucağınıza aldığınızda sakinleşir, korkularından sıyrılır. O yüzden biz ne diyoruz? İlk 3 ay özellikle ve ilk 1 ay yeni doğan dönemi. Bebekler istenildikleri kadar sık kucağa alınmalıdır. Ağladıklarında mutlaka dokunma teması bebeğe yapılmalıdır. Yatağında yatmaya alışsın, aman bebeğim şımarmasın gibi mantıkla bebeği ağlatmak ya da bebeğin beslenme, alt kirliliği gibi ihtiyaçlarının geciktirilmesini katiyen istememekteyiz. Dediğim gibi yeni doğan bebek sizi karartı olarak görebilir, sesinizi duyabilir. Yüzü koyun yatırdığınızda yanağını o tarafa doğru yatırarak kendi başını ayarlayabilir. Yanağınızın bir kısmından dokunduğunuz zaman o tarafa doğru başını çevirip emme hareketliliği yapabilir.